Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yan perde, dorsenin yan perdesi nasıl sökülür, nasıl takılır onu göstermek istiyorum. Şimdi yan perdeyi açacağımız zaman önce şu kol, abi yaklaşalım, burayı gösterelim. Bak şunu ileri doğru basıyoruz. Bastıktan sonra şuna vurduğumuz zaman açıyor. Sonra şuradan tutup hızlı bir şekilde çektiğimiz zaman bura boşa çıkmış olur. Sonra tutup çıkmadı. Tekrar bakın. Şimdi çıkar. Sonra yan perdeyi çekiyoruz. Direği ise yine basalım. Şuradan aşağı doğru basıyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz. Şurada şu tarafını da gösterelim. Şu elinizle sökerken vurmasın, ona dikkat edin. Takarken basıyorum. Şu şekilde. Sonra yan perdemizi çekiyoruz. Şu yukarıda deliği var. Oraya oturması lazım. Oturdu. Bunu da buraya oturtturduk. Sonra kendimize doğru çekiyoruz. Ve kayışlarını bağlamaya başlıyoruz. Dorsa söküp takma bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Eğitim videolarımız devam edecek. Beni izlemeye, takipte kalmaya devam edin.